Belini bağla. Bağlıyorum. Nisa sen de çorapların içine biraz daha ip koy. Çünkü biraz tombal olur.
İki tarlada da şeyler çiğ sular olduğu için mecbur gitmemiz gerekiyor.
Üç Yandan tak. Mesela önlüklerin pes yapımı var. Geri takalım mı? Aha, belini bağla.
Belini bağlı.
Belini nasıl bağlayacaksın biliyor musun? Bir ucu böyle diyor bunun. İnce olmaz. Bel bağı kalın oluyor. Ucuna püsküller takmamız gerekiyor.
Renk önemli mi hocam?
Renk bel bağı önemli. Önlük de önemli.
Peki nasıl takılır bele hocam? Sık mı, gevşek mi bebeklere?
Sık takılır. Hocam biraz aşağı.
Tamam. Püskül yapacağız hocam ucuna.
Tabii.
Püskül.
Bastırıyoruz burada. <clears throat> Burada bastırıyoruz. Kumaşlara, esnek kumaşlara bastırıyoruz. Çünkü şekil alabilir.
Çantasını da geçireyim mi? Çok güzel yakıştı o yelekle o.
Çok güzel bir kız oldu. Ben yaptım.
Düğüne mi gidecek o?
Şöyle bizim gibi. Esnekinde yap. Yapım aşaması ilk önce bebeklerimiz tahtadan oluşuyor. Onların üstüne kıyafetlerini giydiriyoruz. Patiklerini ördürüyoruz, yeleklerini ördürüyoruz, yazmalarını yaptırıyoruz. Kıyafetlerini giydirdikten sonra yüzünü yaptırıyoruz bebeklerimizin. Yüzlerini de yaptırdıktan sonra yazmalarını bağlıyoruz ve bitiriyoruz. Beline kuşağını yapıyoruz, kuşağını bağlıyoruz, önlüklerini işletip bağlattırıyoruz, kenarlarına püskül yaptırıyoruz. Böyle devam ettiriyoruz bebeklerimize. Yeni han bebeklerimiz yedi çeşitten mevcuttur. Gelin bebeğimiz, nişanlılı kızımız, hamarat gelinimiz, yaslı kadınımız ve bunun gibi bebek olmak üzere yedi çeşitten mevcuttur. Patentimizi almış bulunmaktayız ve geleneğimizi devam ettirmeye çalışıyoruz.